Merhaba arkadaşlar. Ee, cihazımız H P G altı modeli. Cihazdaki problem ışıklandırma. Arka planda görüntü geliyor fakat e, ön plana ışık yanmıyor. Ledlerimiz yanmıyor. Onunla ilgili size birkaç detay aktaracağım. Şu anda kamerada görünmeyebilir. Arka planda yazılarımız mevcut fakat ışıklandırmamız yok. Bununla ilgili yapmamız gereken iki işlem var. Öncelikle ekranımızın arka kısmında iki tane voltaj girişi var. üç nokta üç voltumuzun sigortası şurada. Ölçü aletinden kontrol edelim. üç nokta üç, üç nokta iki civarında bir voltajımız var. Diğer tarafta sigorta girişimiz şurada. Üzerinde sıfır yazıyor. Daha önce oynamışlar. Dokunuyoruz. Ölçü aletimize baktığımız zaman on dokuz voltu göremiyoruz. Anakart üzerindeki giriş noktası soketin hemen dibinde sigortalarımızın bulunduğu nokta. Oradan kontrol ettiğimizde ölçü aletimize bakıyoruz. Ölçü aletimizde on dokuz volt mevcut. Data kablosu üzerinden ekranımıza voltaj aktarması yapılmıyor. Soketimizi yerinden çıkartıyoruz. Şu bölgede, e, anakart üzerinde bir kısa devre olması sonucunda on dokuz voltu sokete aktarmıyor. Birazdan şuradaki yanık girişini görüyorsunuz. Birazdan soketimizi değiştireceğiz. İnşallah arka plandan görüntümüzü de alacağız.
Başladım.
Evet arkadaşlar, şimdi soketi yerinden çıkartacağız. Önce ısı sağa sola yayılmasın, çevremize zarar vermesin diye alüminyumla kaplamasını yapıyoruz. Soketin daha çabuk çıkabilmesi için öncelikle lehimleme yapacağım. Flux sürüyorum. Lehimlememizi yapıyoruz. Normal şartlarda sıcak havayla da çıkabilir fakat lehimleme yapınca daha az zarar vererek çıkartıyor. Evet, şimdi sıcak havamızı da çıkartacağız. Fazla lehimlerimizi alıyoruz. Şimdi yeni soketimiz için alt tarafa yine flux süreceğiz. Lehimleme yaparken havyayla tek tek bacaklarını lehimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yeni soketimizi yerine montajını yapacağız. Dediğim gibi havyayla bacaklarını tek tek lehimleyeceğiz. Bunlar sıcak havayla çok sağlıklı olmuyor. İçerisindeki plastik eriyebiliyor.
Evet arkadaşlar, soket onarımı sonrasında ekranımız çalıştı. E, ayrıca ekran e, videosunu size ekstradan izlettireceğim.